Merdivenlerden üst kat çıkacağız abi yukarı. Asansör kişilik uygun.
Arkadaşlar bugün Aydın'dayız. Ülkemizin önemli köşelerinden, önemli şehirlerinden bir tanesi Aydın. Aydın bizim için çok değerli. Ülkemizin her noktası farklı bir güzellikte. Yani doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi fark etmiyor. Ülkemizin her tarafında çok değerli yatırımlarımız var. Malumlarınız Mart ayından beri ülkemiz ve dünya büyük bir salgın süreciyle savaşıyor. Bu salgın süreciyle ülkemiz son derece başarılı bir şekilde çıktı. Yani bütün ülkelerde adeta bir maske savaşları varken, bütün ekonomiler, sistemler çökmüşken ülkemiz dimdirek ayakta durdu. Çok başarılı bir şekilde bu süreci atlattık. Yine bizim Ulaştırma Altyapı Bakanlığı şantiyelerinde olduğu gibi tedbirlerimizi aldık, şantiyelerimizi yeniden dizayn ettik. Maske, mesafe, temizlik kurallarına riayet ettik. Şantiyelerimizi ayakta tuttuk. İşlerimizi düzenli bir şekilde devam ettik. Ülkemizin her noktasında, yani doğusunda, Çanakkale'de Çanakkale Köprüsü'nü yaparken, Siirt'te, Bitlis'te, Botan Çayı'nı, Botan Köprüsü'nü yaparken yine Aydın'da çok değerli projeleri devam ediyoruz. Aydın'ımızın en sabırsızlıkla beklediği en önemli projelerden bir tanesi olan Aydın Denizli Otoyol ihalesini başarılı bir şekilde geçen ay sonunda doğru gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Malumlarınız bu süreç biraz uzun sürmüş olsa bile en iyi işi yapmak için rekabet koşullarının sağlanması, ülkemizin ve dünyanın önemli firmalarının bu işe talipli olması için belli bir süre geçmesi gerekiyordu. Onu da en iyi şekilde süreci de tamamladık. Çok güzel bir yarışma oldu. Çok değerli firmalar bu ihaleye ilgi gösterdiler. Yani böyle bir salgın sürecinden sonra ülkeler kendi ekonomilerini bile sorgularken ülkemizdeki böyle büyük bir ihaleye bu kadar ilginin gösterilmesi ülkemizin büyüklüğüne ve ülkemizin değerine anlamın sonucudur bu. İnşallah bu süreci de şu an ihalesi tamamlanmış bulunmaktadır. Sadece ihale prosedürlerini tamamlıyoruz. En kısa zamanda bu süreci ihale sürecini tamamlayıp bitirdikten sonra inşallah bütün hedefimiz 2 yıl bitmeden bu yolu hizmete açmaktır. Aydınlı hemşerilerimizin, Aydınlı kardeşlerimize yakışan bu projenin bir an önce bitirilmesi için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz. Yüklenicinin eli sırtında olacak. Yani elimiz yüklenicinin sırtında olacak. Bir an önce bu işi bitirip Aydınlara hizmet edecek bu yol. Bu yol bittikten sonra inşallah değerli Aydın'ımıza değerine değer katacak bir proje. Proje bittikten sonra Aydın bu bölgedeki, Aydın Denizli bölgesindeki üretime, istihdama, turizme, tarıma, İhracata büyük katkısı olacak bir proje. Yani bu bizim ulaşım ve altyapı projeleri sadece bir yatırım olarak görmemek lazım. Yani burada bir birim harcama yapıyorsak bunun gelişi belki 10 birim, 20 birim oluyor. Çünkü artı değerleri çok fazla. O yüzden bizim projelerimiz çok değerli. Gittikleri her yere bizim projeler canlılık getiriyor, hayat getiriyor ve orada yaşayanların yaşam kalitesini, yaşam standardını yükseltiyor. O yüzden biz de Aydın Denizli Otoyolu gibi diğer projelerimizi de bir an önce hayata geçirmek için bugün buradayız. Sayın İl Başkanımız, değerli milletvekili arkadaşlarımızla beraber, belediye başkanlarımızla istişareler yapacağız bugün. Yine şantiye ziyaretlerimiz olacak. Devam eden projelerin bir an önce bitirilmesi için gerekli incelemeleri yapacağız. Peşinden de yine Aydınlı kardeşlerimizin, hemşehrilerimizin ihtiyacı olan projelerle ilgili yine milletvekillerimiz, il başkanlarımız, belediye başkanlarımızın görüşlerini alacağız. Onların görüşleri, tavsiyeleri doğrultusunda yeni programlamalarımızı yapacağız. İnşallah Aydınlı kardeşlerimiz her zaman en iyi projelerle, en iyisine layık olan Aydınlı kardeşlerimizle birlikte sürekli beraber olacağız. Bu projeleri takip edeceğiz. Bu projeler bittikçe biz yine Aydın'a geliriz, projelerimizi hizmete açarız. Yine istişarelerde bulunuruz. O yüzden sizler de bugün bize eşlik ettiğiniz için, Aydın'ın bu göstermiş olduğu misafirperverlikten dolayı ben de sizlere teşekkür ediyorum. Aydın'a yakışan projelerle her zaman birlikte olacağız. Teşekkür ediyorum.
Sayın vekillerimizi de alalım biz.
Arkadaşlar Aydın'dayız. Aydın'da Selçuk Ortaklar Aydın Karayolu şantiyesinde bulunmaktayız. Bulunduğumuz şantiyeyle ilgili gerekli bilgileri aldık. İnşallah işin takipçisi olup bir an önce bitirilmesi için çalışacağız. Malumlarınız ülkemizin her köşesinde çok değerli çalışmalarımız var. Bütün amacımız çok değerli hemşehrilerimizin yaşam standartlarını yükseltmek için bu çalışmaları yapıyoruz. Yine Aydın bölgesinde yapılan, devam eden çalışmaların da bir an önce bitirilerek hayata kazandırılması için önemli görüşmeler yapmaktayız. İnşallah hepsini en kısa zamanda Aydınlıların hizmetine sunup bundan sonra da Aydın'ın ihtiyaçları doğrultusunda yeni yapacağımız projelerle ilgili planlamalarımızı, koordinasyonlarımızı yapacağız. Yine milletvekillerimizle, Sayın Valimizle, belediye başkanlarımızla sürekli istişare halindeyiz. Onların talepleri, onların görüşleri değerli. Çünkü vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda da işlerimizi devam ettireceğiz. Malumlarınız Mart ayından beri bütün dünya bir salgınla savaşıyor. Biz de bütün yatırımlarımızı yaparken bir taraftan da bu salgınla savaşırken bütün tedbirlerimizi aldık, şantiyelerimizi yeniden dizayn ettik ve çalışmalarımızı engellemeden bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Yine çok başarılı bir süreci atlattık. İnşallah bu yeni normal sürecini de en kısa sürede atlatıp zaten devam eden işlerimizi daha da hızlandırmanın çabası içerisinde olacağız. Biliyorsunuz Aydınları çok yakından ilgilendiren Aydın Denizli Otoyol ihalesini geçtiğimiz günlerde yaptık. Yıllardır beklenen bir projeydi.
Bazı ertelemeler belki olsa da yine bu işin sağlıklı bir şekilde yapılması için de bu bir gecikmelerin hepsi. Bu pandemi döneminden sonra bütün ülkeler kendi ekonomilerini değerlendirirken, kendi ekonomilerini tekrar nasıl ayağa kaldıracaklarını düşünürken ülkemizde yaptığımız en büyük ihalelerinden birisine olan talep ülkemize ne kadar değerli olduğunu ve ülkemize ne kadar güven verildiğini bir ölçüsüdür bu ihale. Çok önemli ve güzel bir ihaleyi tamamladık. İnşallah en kısa sürede prosedürlerini tamamladıktan sonra işe başlayacağız. 163 kilometrelik Aydın-Denizli otoyolunu 2 yıl içerisinde de bitirmeyi hedefliyoruz. Bu yol bittiğinde Aydın'ın, Denizli'nin ülkeye katımı, ülkeye etkisi çok fazla olacak. İstihdama, üretime, tarıma, turizme müthiş artıları olacak. Biliyorsunuz İstanbul-İzmir yolunu geçen yıl açmıştık. Müthiş bir hizmet. Bundan sonra da İzmir'den Aydın, Denizli ve Antalya olan ulaşım aksı da belli bir düzene girmiş olacak. Konforlu bir yolda, standartları yüksek bir yolda hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız seyahat edecekler. Bunun artık bundan sonra işin takipçisi olacağız. Artık şantiye takipçisi olacağız. 2 yıl içerisinde bitirilmesini gayret edeceğiz. Hedefimiz odur. Bunu da birlikte başarılı bir şekilde hallettikten sonra vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Ben bize katıldığınız için yine Aydınlı hemşehrilerimizin bize göstermiş olduğu misafirperverlikten hepinize teşekkür ediyorum. Yine Aydınlı'nın ne zaman yaptığımız yatırımların takipçisi olacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ediyorum.